Ay. Sabah olmuş. Günaydın canım.
Günaydın.
Çocuklar uyanmadı mı hala?
Uyanmadı.
Ya ama derse geç kalacaklar. Ama ah, günaydın. Günaydın kızım.
Hele şükür uyandığınız bir tane.
Ah, yeter be, yüz, makyajımı bir yapayım.
Amma da makyajmış ya, yapamazsın bugün.
Kızım. Yeter artık kızım. Çok zararlı onlar. Aman bana ne? Makyaj masası aldınız mı? Aldınız.
Of, keşke almasaymışım.
Keşke almasaymışız kızım. Aldınız aldınız ha ha ha.
Almasaymışım keşke diyorum. Acaba satsam mı?
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım.
Günaydın kızım.
Anneciğim kahvaltım hazır mı? Şurada sehpanın üzerinde.
Oy, kim devirdi beni ya? Neyse.
Ay düştüm. Ya büyük küçük kızımızı da uyandır tat canım. Onu sen uyandırır mısın?
Tamam.
Of. Uyandım baba.
Çabuk çantanı hazırla, okula gideceğiz kızım.
Tamam babacığım. Ben çantamı dün hazırlamıştım. Ödevlerimi de yaptım da biraz fazla yemek yemişim herhalde.
Tamam.
Çok karnım ağrıyor da.
Çok güzel oldu. Sana oku, okulda okuldan seni alınca sana bir ve, sürpriz vereceğim.
Teşekkürler babacığım. Tamam, makyajımı yapıp geldim. Ödevlerimi de bitirmiştim. İsmimi güzelce yazdım baba. No, e, noktalama işaretlerine falan dikkat ettim. Her şeye dikkat ederek yaptım.
Tamam.
Ah.
Hadi siz arabaya gidin, montunuzu alın, ben geliyorum.
Diyorum. Aa, arabanın anahtarı yok.
Al.
Anne! Baba biz bir markete gitsek beslenme çantası alacağız.
Tamam.
Ay, beslen, beslenme almam lazım.
Tamam.
Öğlen yemeği. Hadi gidelim. Minişler markete gidelim.